Hoş geldiniz, iyi akşamlar. Öncelikle Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Çok güzel bir gecede sahneye çıkacaksınız. Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Valla çok heyecanlıyız ya. Zaten herkes gelmeye başladı bile. Toplum Gönüllüleri Vakfı aracılığıyla güzel böyle de hani bir bağış toplamak için depremzedeli arkadaşlarımıza, kızlarımıza, kadınlarımıza okullar için destek veriyoruz. Bugün güzel bir gün o yüzden kadınların, ay konuşamadım <laughs> kadınlar.
Siz kıyafetinizi sormak istiyorum. Çok yakışmış. Hangi ülkeyi temsil edeceksiniz?
Ben İngiltere'yi temsil ediyorum. Eliler.
Hı hı.
Özlem Süer yaptı elbisemi. Çok teşekkür ediyorum ona da. Güzel bir gün. Bakalım neler olacak. Heyecanlıyız biz.
Dizi çekimleriniz vardı en son yayınlanacak. Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Yarın giriyor o da yayına. Bugün de güzel.
Heyecan var mı?
Yarın da çok güzel. Bugün heyecanlıyım tabii ki de. Çok merak ediyorum nasıl bir bölüm çıktı diye ama duyduğum kadarıyla çok güzelmiş. Kurguda izleyen ağlıyormuş. Çıkan ağlıyormuş. Yani hem gülüyorlarmış hem ağlıyorlarmış. Çok güzel bir duygu böyle.
Dram ve komedi bir arada mı diyebiliriz aslında?
Ya komedi değil, hani gülümsetir seni ama içten böyle acıtır ya canını, öyle bir şey.
Hı hı.
Gerçekten çok olağan şeyler yapıyoruz hani tam içimizden, hiç sahtelik olmadığı için belki de.
Son olarak ilişkinizi sormak istiyorum Hakan Bey'le. En sonunda da geçtiğimiz haftalarda tabii yurt dışı konserinde bayağı bir beğeni toplamıştınız sahnesinde. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? Çok yakışıyorsunuz bu arada.
Bu teşekkür ederim. Bunu işte başka bir zaman soralım. Çünkü bugün başka bir şey yapıyoruz.
Hı hı.
Güzel bir proje için buradayız. Bununla karıştırmayalım istiyorum.
Peki o zaman çok teşekkür ederiz. Sağ olun, tekrardan hoş geldiniz.
Ben teşekkür ederim.
Sayalım.